Merhaba Serra Sağra, ben Serra T V'ye hoş geldiniz. Bugün Serra T V'de Keşfet bölümünde Yin Yoga'yı keşfediyoruz. Yanımızda canımız Nihan Yaman var. Benim çok çok sevdiğim ve bizim Yoga Kyo Beylikdüzü'nde zaten ve Maslak'ta e, Yin Yoga derslerini veren, e, caddenin de <laughs> Yin Yoga derslerini veren.
Caddenin de.
Kendisi sadece Yin Yoga dersi vermiyor, başka bir sürü ders de veriyor ama burada Yin Yoga dersi veren şu an tek Nihan olduğu için <laughs> hemen kaptım, dedim ki Serra T V'ye gel anlat, insanlar merak ediyorlar bu Yin Yoga neymiş.
Bir tek ben varım.
Önce hani olur ya bir Nihan'ı tanıyalım.
Ha, teşekkür ederim.
<laughs> Nihan'cığım önce bir tabii ki eğitmenlik eğitimi aldın.
<laughs> Tabii.
Ondan sonra nereden, neden Yin Yoga eğitimi almak istedin?
Yani aslında hani sadece Yin Yoga eğitimi almadım bir sürekli zaten.
Yok tabii canım.
<laughs> Birçoğu sizinle olmakla beraber <laughs> birçok eğitim aldım.
<laughs> Sen <laughs>
Ama şöyle bir şey, yani Yin'in ne olduğunu anladıktan ve onun üzerine çalışmaya başladıktan sonra biraz bu tarafa doğru gitmeye başladım. Aslında biraz varoluşumla ilgili bir şey, çocukluğumdan gelen bir şey. Böyle çocukluğumdan beri hep şeyi merak ederdim. İşte, e, bu niye böyle? Ben neden böyle oluyorum? Bunu neden böyle yapıyorlar? Etrafa bakalım ne kadar güzel. Mesela fotoğrafçılığı bıraktım çünkü dikkatim çok dağılıyordu ama etrafı izlemek her zaman daha güzel geliyordu ve fotoğraf makinesi bana vakit kaybettiriyordu. O yüzden fotoğrafçılığı bırakıp gerçekten etrafı izlemeye başladım.
Gerçekten izlemekten hoşlanıyorsun.
Aynen, izlemekten hoşlanıyorum. Şey gibi düşün, odama otururdum böyle, etrafa bakardım. Bir deli bir çocuk böyle <laughs> duvarlara bakıyor, eşyalara bakıyor.
Şimdi de insanları yirmi dakika pozda tutup insanların kendilerine bakmasını sağlıyorsun anladığım kadarıyla.
<laughs> Aynen öyle. Yani biraz öyle meyletti.
Çok
Sonuçta bunun yinle bağlantılı olduğunu anladıktan sonra da evet dedim. Bu bakma halini öğrenme, öğrenmem ve olabildiğince de öğretmem lazım. İçimden geçtiği kadar.
ne kadar güzel bir hikayesi varmış senin bu yin eğitmenliği.
Teşekkür ederim.
Çok çok kalbim, hiç beklemediğim bir şekilde çok kalbime dokunan bir hikaye ortaya çıktı. Yani küçük Nihan'dan büyük Nihan'a. <laughs> Çok güzelmiş ama bu da şey de çok önemli. Hani bir şey yaptırırken netice itibariyle sevmek değil ama hakikaten o şeyin içinde kendini bularak yapman çok başka bir şey. Senin dersine girdiğin zaman da zaten bu enerjiyi alıyorsun. Aynı şekilde Kıbrıs'ta da Gözem var. Ona da buradan el sallıyorum. Mesela onun da dersine girdiğin zaman o kadar kalpten yaptırıyor ki o yin dersini. Neden yini böyle anlatıyorum? Çünkü gerçekten pozlarda uzun süre vakit geçirdiğim bir dersten bahsediyoruz ve birinin seni orada hem sana alan açması, seni rahat bırakması ama hem de seni yönlendirmesi çok kolay bir şey değil aslında.
Değil, bir de şey çok enteresan, yani kendi tepkilerimi de orada yaşadığım için insanlara rahat anlatabiliyorum. Mesela işte dört dakika duruyorsun, beş dakika duruyorsun. E, ikinci dakikadan sonra böyle <laughs> el kol oynamaya başlıyor.
E, haliyle.
Başlarda öyleydi. Hani Sonra şey diyorum mesela, bu, bu niye oynuyor? Ya bu niye oynuyor? Beni harekete geçiren ne? Bunu düşüne düşüne daha fazla kalmaya başlıyorsun pozların içinde. İşte hep bakmaktan bahsediyoruz. Öğrencilere de onları anlatıyorum zaten.
Ne güzel. İnsanlar şeyi karıştırıyorlar. Hani bir yoga var kafalarında ama işte hatha yin yoga vesaire biz biliyoruz ama çok insanlarda yok.
Hı hı.
Nedir yin yoga? Anlat bakalım.
Şimdi yin yoga aslında Hatha Yoga'nın alt dallarından biri. Şeyi duyuyoruz böyle, her zaman yin ve yang kavramlarını duyuyoruz aslında. Yin'i şey gibi düşünebiliriz. Ee, bizim potansiyel gücümüz, bizim dişil yönümüz ve pozların içinde daha fazla durduğumuz, fasyaya, bağ dokuya odaklandığımız bir sistem. Yani mesela bir poz yapıyoruz, çoğunlukla yerde pozlar zaten ve dört dakika, beş dakika, yirmi dakikaya kadar çıkıyor. Ee, e, derslerde sekiz dokuz dakikayı görmüşlüğümüz var.
yirmi mi? <laughs>
<laughs> Evet ve bu kadar uzun süre durunca tabii ki orada bazı dinamikleri fark etme hali yin yoga. Hani şey gibi düşünmek lazım bunu. Mesela sokakta yürüyorsun ve çok hızlı yürüyorsun. Hiçbir detayı fark etmiyorsun hayatında ve etrafında olan bitenin farkına varmıyorsun ama ne oluyor? Bir anda her şey durduruluyor ve etrafına bakmak durumunda kalıyorsun. Yin yoga biraz bu hal.
Birazcık lafını kestim ama şeyden bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Bu e, dişil dediğin için. Bu eril dişil denince sanki bu erkek ve kadınmış gibi algılanıyor.
Evet.
Bu noktada da hani yin yoga kadınlar <laughs> için olan bir yoga anlaşılmasın.
Hiç oraya gitmesin. <laughs> Hiç oraya gitmesin.
<laughs> Hiç öyle olmasın. Aslında burada eril dişille kastettiğimiz şey eril enerji, dişil enerji. Demin Nihan anlattı zaten dişil enerjinin ne olduğunu, işte o potansiyelimiz ve yapma durumumuz.
Potansiyel gücümüz. Hı hı.
Ee, oradan da hani bazen kafalar karışıyor. Hazır bu noktada başındayken onu bir çözeyim dedim.
Evet, onu bir netleştirelim. Şey gibi düşünmek lazım. Belki hiç bilmediğin bir özelliğin var hayatında. Hiç oraya bakmamışsın bile. Onun bakıla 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 ortaya çıkartılması hali. Kendinle ilgili hiç bilmediğin alanlara bakma gibi düşünmek lazım biraz.
Ne kadar güzel. Evet. Yine kafa karışıklıkları var bu konuda.
Hı hı.
Bazılarına göre şey gibi oluyor. Hani sanki hatha dersleri ya da işte yang, daha yang dediğimiz dersler e, zor gelince hani ya da ne bileyim yogaya ilk başladım ben hiçbir şey yapamam, bana zor gelir.
Aha.
O yüzden ben yin dersine gireyim gibi de bir algı var ki bu konuda ne demek istiyorsa bakışlarım değişti. <laughs> O yüzden
Çok fazla duyuyorum çünkü bunu.
<laughs> Evet.
Yani şey aslında bu biraz insanın zihniyle ilgili. Sonuçta orada bir kaçış var aslında. Yani hiçbir zaman şey demiyoruz ki yini yanga tercih etmiyoruz. İyiyi kötü, kötüye tercih etmemek gibi. İşte iyiyi kötüyü birbirinden ayırabiliyor musun? Ayıramıyorsun. Ölümle yaşamı da ayıramıyorsun. E, yinle yangı da ayıramıyorsun birbirinden. Tamam, mesela geldin yin dersine, baktın orada kendine, baktın baktın. Ve şöyle de bir yanılgı var, diyorlar ki yin yoga çok rahatlatan bir şey. E baktın alanda senin hoşuna gitmeyen <laughs> şeyler ortaya çıkabilir mesela bir yirmi dakikanın sonunda.
Evet. Ya da hakikaten rahat etmediğim bir pozda beş dakika geçirmek öyle çok rahatlatıcı bir şey değil gerçekten.
E şimdi e, olabilir. Aynen öyle. Tabii zaten şey kaygısı vardır ya, yogada yoga yaptım ama mutlu olmadım.
Olmadı.
<laughs> Ben ya ben yapamadım ya derste bir şey vardı.
Yani aha, evet ya ben yapamadım ya bu yoga öyle bir şey değil. Yani işte mutlu olma kaygısıyla yapıldığı zaman hep bir, bir yere kaçıyor insan.
Ya çok önemli bir şey söyledi Nihan. Yani burada, e, derslerde bazı yoga derslerinden dediği gibi öyle çok mutlu çıkmayabilirsiniz. Çünkü yoganın asıl amacı sana gerçekten kendini göstermek. İşte o gün öyle bir derse girersin ki kendinle ilgili öyle bir şey görürsün ki gördüğün çok hoşuna gitmeyebilir. Ne mutlu kendinle yüzleşmişsin. Yani yoganın ve bütün bu asanaların amacı bizi kendimizle buluşturmak. İşte bir çok yang bir derse girersin, hoplarken zıplarken bir şey bulursun. Ertesi gün bir yin dersine girersin. Pozun içinde dediği gibi ilk bir dakika kendinden kaçarsın. İkinci dakika kendinden kaçarsın. Üçüncü dakika poz seni bir yakalar.
Nereye kaçacaksın?
Ondan sonra böyle ah diye iç çekersin.
Aynen öyle.
Bizim aradığımız yoga aracılığıyla gerçekten içeride o koşullara göre değişmeyen mutluluğu bulmak.
Aynen öyle.
İşte o da kendine bakıp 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 o her şeyi görmekle başlıyor.
E ne diyoruz? Zaten işte modifikasyonlardan kurtulmaktan bahsediyoruz.
Zihnin kalıplarından, o düşünce kalıplarından.
Modifikasyonları, de, evet, zihnin kalıplarını değiştirmekten, dönüştürmekten bahsediyoruz. Ama onu kaçarak nasıl yapacaksın? E gördüğün şey hoşuna gidip gitmeme kaygısıyla yapılırsa nasıl olacak o iş? Demek ki başka tarafa bakacağım gördüğüm şeyi sevmediğim zaman. E orada da beğenmedim, yine başka tarafa bakacağım. Sonuçta hep kaçış.
İşte hayat yin yang arası kaçmaya devam edeceksin.
Evet evet ama ne olacak? Bir oraya vuracaksın, bir oraya vuracaksın. Sonuçta bir şeyin içinden geçerek dönüşmesine vesile oluyoruz zaten. Orada da işte yin dersinde de üç dakika, beş dakika, sekiz, yirmi <laughs> içinden geçiyorsun.
<laughs> İşte sekizden yirmiye çıkıyor sürekli.
sekizden yirmiye aynen.
Peki bir şey soracağım.
İçinden geçiyorsun.
İşte bazı insanlar mesela bazıları gerçekten böyle sakin pratikleri ve yin pratiklerini seviyorlar.
Hı hı.
Bazılarımız da var ki hep böyle çok zor pratikler olsun. İşte illa zorlayıcı şeyler olsun. E sana sordukları zaman ne öneriyorsun? Yani işte hani atıyorum sadece yine mi gireyim, sadece yang hatha derslerine mi gireyim, daha çok aktif derslere mi gireyim? Ne diyorsun böyle?
Yani aslında bu insanların bedenleriyle ilgili bir şey, ihtiyaçlarıyla ilgili bir şey. Hiçbir zaman mesela sadece yin dersine gir ya da sadece yang pratikler yap diyeme, diyemeyiz ki bir insana. Sonuçta onun ihtiyacını bilmiyorum. Hani sadece yinle sınırlı kalmak da bana çok mantıklı gelmiyor. Çünkü şöyle bir şey var. Orada yüzleştim kendimle. Gördüm, gördüm, gördüm. Ama sonuçta ne diyoruz? Potansiyel. E çıktı o potansiyel ortaya. Ne yapacağım o potansiyeli? <laughs> Duvara bakacağım onunla beraber. Sonuçta bir hareket lazım. Onu dönüştürecek bir eylem lazım. O eylemde hani nerede buluyorsun onu? İstiyorsan koşarsın, istiyorsan yang pratiğin içinde girersin. Ama onu ya hayat dünyadayız sonuçta bir şekilde onun dönüşmesi lazım.
Yani burası çok önemli. Diyor ki sadece yinle hayat geçmez, sadece yangla hayat geçmez. Zaten amaç ne? Bu ikisi arasındaki dengeyi bulmak.
Aynen.
Yani yine gelin diyor ama mutlaka yanga da gidin diyor. Yanga da gidiyorsan arada bir zahmet bir uğra, içerideki <laughs> potansiyeli gör diyorsun diye anladım ben Nihan'cığım.
Aynen öyle. Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
<laughs>
Sonuçta her zaman yin de olsa yang da olsa hep kendine bakmaktan bahsediyoruz. Birinde hareket durmuyor aslında, sadece yavaşlıyor.
Hani biraz daha yavaş.
İşte, sen anlatırken işin güzelliğini böyle hissedip o kadar böyle gözlerim dolacak şu an. Yani hakikaten o içinden geçtiğin o süreç, o kendini bulma şeyi inanılmaz.
Evet, bir de bir yerde bırakıyor insan aslında.
Evet.
Çünkü hani bilmediğin bir şekilde direniyorsun. Hani pozun içinde direniyorsun.
Ha, onu anlat, onu anlat. Neden beş dakika duruyor? Neden altı dakika duruyor? Birazcık hem fiziksel olarak bir an, onu anlatırsan çok iyi olur.
Tabii tabii. Ya, çünkü zihnin direnciyle sen yüzleşiyorsun orada. Matın üstüne çıkıyorsun ve baktığın sensin. Başka, yani istiyorsan yan matları kes tabii ki, onda bir sıkıntı yok ama sonuçta o dakikalar geçtikçe sen hep kendine bakıyorsun. Diyor ki zihnim, çıkacağım buradan. Yeter bana bunu yaptın. Benim işim var, gücüm var. İşte alışveriş yapacağım, onu yapacağım, bunu yapacağım. Ondan sonra diyor ki artık tamam, bırakıyoruz.
Peki, peki fiziksel olarak yani bazı insanlar için şey düşünüyor olabilirler.
Artık tamam.
Yani üç dakika durmakla beş dakika durmak arasında ne fark var? Ya da bir otuz saniye durmakla beş dakika durmak arasında fiziksel olarak ne fark var?
Zihnin dirençleri var sonuçta.
Hı hı.
Yani bedenin yapısı var. Düşünsenize işte bir şey yaşıyorsun ve bedenin kasılıyor, kendini tutmaya başlıyor. O insanı üç dakikada da kendini bıraktırabilirsin, beş dakikada da bıraktırabilirsin. Ama bu tabii ki şey değil. Yani yin bir pozun içinde durmak birine, e, zorla orada tutmak demek değil. Dayanamadığın noktada tabii ki çıkarsın. Bir dersi bırakma hakkın tabii ki vardır her zaman. Hani orası senin alanın, orası senin kendine bakma alanın. Orası cesaret istiyor gerçekten. Yin olsun, yang olsun. Yoga zaten kendinle yüzleştiriyor seni. Hani o yüzden ne zaman bırakabiliyorsan, ne zaman senin için okeyse o vakit senin vaktin.
Cesur yürekler için diyorsun yani.
Aa, cesur yüreği.
<laughs>
E, tabii, tabii, tabii. İşte birçok hüsrana uğrayan öğrencimiz de daha sonra çok konuşuyoruz bunun üzerine. İşte çok mutsuz oldum, çok ağladım. Ne güzel ağladın, ne güzel kendinle karşılaştın. Şöyle yapıyordum, hiç fark etmemiştim. Ne güzel fark ettin.
Bu ağlamaklar anormal gelmesin size. Yani ağ-, ağlamadan eğitim bitirdiğimiz yok bizim.
Yok. <laughs> Gerçekten yok.
<laughs> Çünkü normal. Evet. Yani bu ağlamalar anormal şeyler değil, size de anormal gelmesin. Sonuçta elementlerin dengelenmesi. Demek ki su elementi dengelenmeye çalışıyor.
Aynen öyle.
Ağlıyorsan sorun yok. Hiç problem yok. Çok teşekkür ederim Nihan'cığım.
Ben teşekkür ederim.
Sayende yin nedir öğrendik ki zaten daha şimdi birlikte pratik yapacağız Nihan'la.
<laughs>
Onu da kanala koyacağız. İstediğin zaman işte neydi o? Yin günlerinde potansiyelini keşfetmek, kendine bakmak istediğin günlerde istediğin zaman, e, açıp, e, izleyebilirsin.
Aynen öyle.
Peki şimdi sonuçta bu kanalda yogaya yeni başlayan insanlar var işte ya da belki daha p-, pratik kısmını yapmamış insanlar da var.
Hı hı.
Diyelim ki bu çok soruluyor çünkü sen haftada üç dört kere, e, yoga derslerine giriyorsun.
Hı hı.
Bunlardan ne kadar yin olmalı? Bir de bunu da soralım da öyle bitirelim.
Yani en azından üç dört derse giriyorsanız bir yarısı ya da üçte biri yin olmalı. Çünkü sadece yin ya da sadece yang olarak geçmiyor hayat. İkisinin arasındaki dengeyi bulmaya çalışıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla birbirinden kopmuyor ikisi de. Dolayısıyla ikisi de olmalı.
Bugün Serra T V'de Nihan Yaman sayesinde Yin Yoga neymiş öğrendik. Çok teşekkür ediyoruz. Yin ve Yang'ın dengede olduğu şahane günler diliyorum. <laughs> Teşekkür ederim Nihan'cığım. Kendinize iyi bakın.
<laughs> Hoşça kalın.